Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Geometry Dash'te versus yapımını göstereceğim. Yani multiplayer, bakın şurada bir seçenek var. Buna tıklıyoruz. Bakın sonra böyle bir ekran geliyor. Ben buradan levels'a gireceğim şimdi. Ben şunu merak ettim. Bu neymiş? Bu bölüm. O çok kastı arkadaşlar.
Okay.
Oha!
I'm gonna try doing it normal way. I'm
Çok fazla kişi var.
No, I can't do it.
Oha! Bu ben baktığımda az kişi vardı, şu an altmış iki players diyor. Bunu yapmayı göstereceğim arkadaşlar işte. İyi. La oyun dondu. Oh. Arkadaşlar bunu yapmak için ama hesabınızın olması lazım değil mi Ege? Bu arada Ege de yanında. Lan. Bu ne? Bu kim lan? Arkadaşlar bunu yapmayı göstereceğim. Bunu yapmak için normal Geometry Dash olmuyor maalesef. Değil mi Ege? Lan bu ne? Arkadaşlar bu araya yazıyorsunuz Geode A P K yazıyorsunuz. Bakın şu ilk seçenek. Bu arada arkadaşlar Ege video izliyor, onun sesi. Bakın burada da gösteriyor zaten bu bölümler. Burada indirmek diyorsunuz. Android için indirin var sadece zaten. Bunu indiriyorsunuz. Ben indirmiştim zaten. Sonra onu kuruyorsunuz. Yani yüklüyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle giriyorsunuz. Bu ses, bu seçenek sizde olmayacaktır. Onu yapmayı göstereceğim. Bunun için hesap yapacaksınız. Hesap nasıl yapılır onu da hemen söyleyeyim. Ege, Ege zaten Ege bana söyledi değil mi Ege? Normal geometride işte hesabınız olması lazım. Eğer hesabınız var ki hesabınız gittiyse o hesabı geri getirmenize gerek yok. Direkt yapıyorsunuz. Bakın account'a tıklıyorsunuz. Bende zaten vardı arkadaşlar. Login'e tıklayın sonra sonra da Geometry Dash, normal Geometry Dash'teki hesabınızın adını yazın. Bir de pas, password'unu yazın. Oluyor. Sonra şu seçeneğe tıklıyorsunuz. Buraya download kısmına Geode yazıyor. Ay, Geode yazdım yanlışlıkla. Globed yazıyorsunuz. Globed.
Arkadaşlar bir şey vardı. Glow. He. Bakın Globet şu. Bunu indiriyorsunuz. Restart diyorsunuz. Sonra bakın giriyorsunuz. Bakın böyle oluyor. Ay sizde böyle olmayacaktır. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir çıkayım. Oyun çok kastı. Geri giriyorum. Çok fazla kastı ama. Bazen böyle kasmalar oluyor ama geri düzeliyor bu arada. Arkadaşlar. Abi oyun resmen tamamen dondu. Ya ne oluyor? Arkadaşlar çık. Geode launch. Dın dın dın. Dın dın dın. Globet'e giriyorsunuz. Ben şurada yes diyeyim. Bakın sizde bu şekilde olacaktır. Siz bakın şu main server bir var ya. Onun yanında join'e tıklıyorsunuz. Sonra biraz böyle ha. Şimdi bu ekran geliyor. Burada bir sürü kişi var. Arkadaşlar bu arada ben video çekmeden oynar önce oynarken Nexus'u gördüm değil mi Ege? Nexus vardı. Ya bu ne ya? Karakterim çok kötü arkadaşlar. Hemen değiştireceğim. Ben de karakterimi Nexus yapacağım. Nexus sansınlar. Böyle miydi Ege Nexus? Evet böyle. Ship neydi ya? Şunu yapsam. Şöyle yap. Ben böyle yapacağım. Arkadaşlar böyle yapacağım ben. Ha, böyle yaptım karakterimi. Bakın şu şuraya tıklıyorsunuz. Tıklayınca levels açılıyor ve burada gördüğünüz gibi bölümler var. Hatta Blood, Bloodbath var. Bloodbath on bir players. Yani on bir kişi varmış. Bakın Nexus'um. Şu an Nexus'um ben.
Gördüğünüz gibi bir sürü kişi. Arkadaşlar. Yani çok iyi ya. Yani versus. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.